Evet sevgili seyirciler, programımızın son bölümüne geldik. Bugün Hürriyet Gazetesi'nde vardı. Diğer yayın organlarında da farklı şekillerde yer aldı. Koç Üniversitesi'nden Profesör Doktor Ali Çarkoğlu'nun bir araştırması var. Açık Toplum Vakfı'nın destekleriyle yapılmış. Birçok konuda bir değerlendirme ya da bir gözlem edinmeye çalışmışlar. Türkçe eğitimden vatandaşlık tanımına, Kürt siyasi hareketinden bu seçimlerin adil olup olmayacağına dair bir kanaat oluşturmaya çalışmışlar. İsterseniz arkadaşlarım o grafiği bir ekrana getirsinler. Şimdi ekranda onu görüyoruz. Bu seçimlerin adil olacağına inanıyor musunuz diye soruyorlar. Hiç adil olmayacak diyenler var. İşte %23 civarında bu 2015 için. Pek adil olmayacak diyen yine bir kesim daha var. %20 civarında. Biraz adil olacak diyen %23. Tam anlamıyla adil olacak diyenler 25. Fikrim yok diyenler de 9. Şimdi böyle bir konunun bilimsel bir araştırma olarak değerlendirmesini nasıl yorumluyorsunuz?
Ya bu şimdi bir algı sorusu. Adil diye bir kelime üzerine kurulmuş. Tabii insanlar adilden ne anlıyor bilmiyoruz. 2007, 2011, 2015 mukayesesi var.
Evet, onlar da yapılmış.
Adil kavramı bu süre içerisinde ne kadar değişmiş herhangi bir insanın kafasında onu da bilmiyoruz. Onu geçelim. Mesela biraz adil diye bir şey var. Şimdi sen bana biraz adil bir şey anlatsana dediğimiz zaman ne anlatılabilir? Ya da o biraz adil denenle pek adil olmayan nasıl birbirinden farklı? Bunları bilmek çok mümkün değil. Ve burada bu anlamda ne ölçüyoruz pek belli değil. Dolayısıyla zaten bu tür sorularda, yani her türlü anket sorusunda şu soruyu önce sormak lazım. Ben burada gerçekten ne ölçtüm? Böyle baktığım zaman ben şunu görüyorum. Ancak uçlara gittiğimiz zaman gerçekten bir şey ölçme şansımız var. Böyle bir soruda ve o da adil olma ile ilgili bir soru değil, kutuplaşma ile ilgili bir soru. O gerilimle ilgili bir soru. Şimdi buraya bakıyoruz. 2007'de hiç adil olmayacak diyenler %9, tamamen adil olacak diyen %32. Şimdi bu normal miydi? Yani Türkiye'nin durumunda, yani 2007 yılı, Ergenekon vesaire bütün onları düşündüğümüz zaman ona rağmen hiç adil olmayacak demek diyen kimsenin olmaması bana şunu söylüyor.
Cumhuriyet mitingleri.
Zayıf bir hükümet var aslında. Çok genel kargaşa var ve hükümetten korkmuyorum diyor bazı insanlar. Bugün ise hükümet gitsin istiyorum ve hükümetin kazanmasına da eyvallah demek istemediğim için psikolojik olarak bu, evet, bir şekilde öyle bir şey diyorum.
Kendimi hazırlıyorum.
Ben bunu aslında bu bence bu soru bu psikolojiyi ölçen bir soru. Yoksa gerçekten hani adalet kavramı üzerinden giden bir şey yok. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Bir seçimin adil olup olmadığını gösteren zaten somut gözlemler var. Yani Türkiye yıllardan beri elektronik sisteme, yani sandıklar geliyor, çok en hızlı sayım yapan ülkelerden biri. Her birinin başında mecburen her partiden bir insan var. Her sandık hepsinin imzasıyla kapanıyor, mühürleniyor. Sandıklar toplandığı zaman ilçede her partiden insan var. Hepsinin imzasıyla kayda geçiriliyor. Bütün o tutanağı hepsi imzalıyor vesaire. Böyle devam ediyor. Her aşamada hepsi yani. Yani burada adil değil dediğiniz zaman burada gerçek bir şeyden bahsetmiyorsunuz.
Peki o zaman bunun bir anlamı var mı? Hani muhtemelen yine bu parti ya da mevcut bir siyasi parti kazanacak. Kazanırsa eğer hani biz bunun hani cehenneme giden yolun taşlarını da döşüyoruz. Durumu mu çıkıyor?
Ya şimdiden bir psikolojik eşik koymaya çalışıyoruz. Biz zaten söylemiştik, adil değildi. Yani yenemediğin bir rakibi bir biçimde nasıl gayrimeşru kılarım sorusunun cevabı olarak bir takım insanlar bu tür sorulara daha duygusal olarak cevap verme eğilimi taşıyorlar Türkiye'de. Gerçekten bakıp hakikaten adil oluyor ya da olmuyor diye cevap vermiyorlar. Adil olmasın istiyorum diyor aslında o insan.
Evet. Aslında böyle tartışmalar çıksın ki benim de yenilgimin ya da başarısızlığımın.
Yani ya evet. İnşallah bir yerde bir pürüz çıkar, oylar kaybolur vesaire. Ah işte. Mesela inşallah elektrik söner hikayesi. Ya bu böyle bir şey. Yani gerçekten siyasette yapamadığın şeyin başarılabilmesi için siyasi başarıyı elde etmiş olanın bir biçimde gayrimeşru <clears throat> kılınması çabası bu.
Peki burada şimdi insanlar, daha doğrusu hani o gezi olayları, 17-25 Aralık tır operasyonları, benzer başka birçok olay olunca ya özellikle muhafazakar taban için bu soruyu sormak istiyorum. İşte bir üniversite, Koç Üniversitesi'nden bir akademisyen, arkasından Açık Toplum Vakfı, hani bunun simgesel bir önemi var, Soros'a bağlı, dolayısıyla Amerika'dan bir sermayedar finans şirketi ya da bir destekçisi. Bunu yapıyorsa o zaman bir operasyon ya da bir algı yönetimi ya da bir şey olarak muhafazakarların bunu bu şekilde düşünmesi çok absürt mü oluyor o zaman?
Yani bu da bir algı meselesi. Yani bu da çok hakkaniyetli bir bakış değil. Yani.
Ama öyle bir algı oluşuyor onların kafasında.
Evet, öyle bir algı maalesef oluşuyor çünkü bir şeyi eğer sırf ciddi yapıp yapmamak önemli ama bir de kullanım önemli. Şimdi siz bütün o çalışmadan Hürriyet'in attığı manşeti atarsanız bu zaten muhafazakarlar gözünde bir manipülasyon. Çünkü orada bir sürü başka soru var.
Hı hı.
Çok bir sürü anlamlı başka soru var gerçekten ve onların da bir değeri var.
Evet.
Yani burada adil kelimesi üzerinden gittiğimiz için o sorunun problemli olduğunu düşünüyorum ben.
Ben de özellikle onu konuşmak için zaten onu seçtim.
Ama evet ama bütününe baktığımız zaman bir sürü de işe yarayacak, hani bize bilgi veren ve de hani güvenilir olma ihtimali yüksek olan soru ve cevaplar var.
Konuda. Şu onlardan bir tanesi vatandaşlık tanımı. İşte anayasa yapılacak. Anayasa, yeni anayasa yapılması planlanıyor daha doğrusu. Hani oradan nasıl bir sonuç çıkacak? Burada vatandaşlık tanımı üzerinden bir soru yöneltilmiş. Anayasada yer alan vatandaşlık tanımı Türkiye'nin yanı sıra Çerkez, Arap ve Kürtler gibi ifade etnik unsurları da içerecek şekilde daha kapsayıcı bir hale getirilebilir mi diye sorulmuş.
Evet.
Şimdi burada ilginç, Türkiye geneliyle ilgili.
Bir kere şunu söyleyelim. Bu ne ölçtüğümüz belli olan bir soru.
Evet.
Bu çok açık bir soru. Yani burada bu Çerkez, Arap, Kürt gibi insanlar Türklerin yanında yazılacak. Ben bunu istiyor muyum, istemiyor muyum?
Olsun mu olmasın mı? Çok somut ya da hani bir karşılığı olan. Bütün seçmenlerin %42'si bunun böyle olmasını istiyorlar. Ne katılırım ya da ya bir görüşü olmayanlar var. %29'da hayır böyle bir şey asla istemiyorum diyor. Şimdi bunu biz hani HDP'den başlayalım. HDP'nin hani ciddi anlamda zaten böyle bir talebi var. Bu kimlikli siyasete de zaten evet azınlıklardan mesela %77'si hani onlar böyle bir şeyi destekliyor.
Zaten oradaki şeylerden bir tanesi, yani azınlık gruplardan bir tanesi.
%9'u da desteklemiyor. O da ilginç bir durum.
Evet. Tabii o şu da var.
MHP'nin
Hiçbir kimliğin yazılmamasını isteyen daha da demokrat insanlar olabilirler yani.
insanlarda o da olabilir.
O da ayrı mesele yani.
O da olabilir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin %29'u evet böyle bir şey olsun diyor. %47'si olmasın diyor. Bu %29 kim?
Ya şöyle, Milliyetçi Hareket Partisi'nin seçmeni en fazla evrim geçiren seçmenlerden biri ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin seçmeni bölgesel olarak epeyce heterojen bir seçmen. Yani batıda, ortada ve doğuda diye bakarsak birbirine hiç benzemeyen insanlar kendilerine MHP'li diyor. Muhtemelen muhafazakar kesime daha yakın olan MHP kesimi ki işte mesela AK Parti ile arada bu gidip gelen veya mesela eski ülkücüler.
Geçişken olan.
Eski ülkücüler şimdi böyle bir anlamda kendilerini aşarak diyeyim. Mesela bugün barış sürecini mesela destekleyenlerin içinde bir sürü eski ülkücü var.
Barış süreciyle ilgili.
Şimdi bu insanlar artık o eşiği geçmiş durumdalar. Yani bu tür kimliksel farklılaşma onlara bir şey ifade etmiyor ve her birinin kendi değerini bir şekilde yansıtmasına daha yakın bakabiliyorlar.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde işin açıkçası yarı yarıya bölünmüş durumda. %38'i asla böyle bir şey istemiyorum. Yine bugünkü olduğu gibi Kürt, Türk tartışma, yani daha doğrusu Türk ismi geçsin diye söyleniyor. Bir kısmı da hayır, böyle daha liberal, daha demokrat bir şey olsun diyor. Bu bizim Cumhuriyet Halk Partisi'ni konuşurken ki o yapılanmadan dolayı mı?
Evet, biraz onu hatırlatıyor. Tabii tam olarak öyle bir korelasyon var mıdır? Bu ayrı bir çalışma konusu. Çünkü tam orada da birebir demek değildir. Yani bir insan ulusalcıysa ille de bunlara karşı olacak diye bir şeyi de %100 söyleyemeyiz.
Olmayabilir.
Çünkü şu da var. Gene neredeki insanlar kendilerine ulusalcı diyor diye baktığımız zaman belki de ulusalcılar arasında da bir yelpaze var mesela. Ama çok kabaca yani hayali olarak düşünseydik beklenene yakın bir cevap bu. Çünkü CHP'nin içinde hem bu tür bir eğilim görüyoruz şu anda da birçok yönde, birçok meselede ortaya çıkıyor. Hem de daha homojenize edici, daha hani klasik Kemalist anlamda içe kapanmacı, tek kimlikçi ve o kimliğiyle Türk kimliği etrafı saran, bir şekilde yoğuran insanlar var ve eşit.
Evet. AK Parti HDP'yi saymazsak dedik, hani onun özel bir durumu var. Böyle bir anayasanın hani bütün kimliklerin içerisinde barınabileceğini ifade eden bir anayasanın olması konusunda AK Parti'nin %43'ü bunu destekliyor. %21'i hayır diyor.
Evet, bu da şimdi eğer hani Türkiye'de bir yeni dönem olacaksa, Türkiye'de hakikaten demokrasi diye bir şey olacaksa bunu kimin yapabileceğini bize çok net söylüyor. Çünkü bunu yapabilmek hem güç sahibi olmak demek, hem çoğunluğun oyunu almak demek, hem de gerçekten demokratik değerleri o tabanla paylaşabiliyor olmak demek. Şimdi buradaki bu taban zaten AK Parti'ye demokrat ol, olmazsan zaten benim partim olmazsın demiş oluyor. Ve AK Parti de zaten o tabana ben bunu yapmak istiyorum diye yıllardır bu varış sürecini yürütüyor.
Seçim beyannamesinde de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı kavramını kullandı.
Aynen.
Hatta yine Hürriyet'te de çıktı. Türk çıkarılıyor mu falan diye.
Siyasetten arındırarak bakarsak belki daha da ilginç bir şey söylemiş oluyoruz. Türkiye'nin son 20 yılının sosyolojik dönüşümü aslında muhafazakar kesimi bir biçimde daha demokratik bir toplum düzenine yaklaştırdı. Ve onu beğenmesine yol açtı. Giderek onu istemesine, onu gerçekleştirme arzusuna yol açtı. AK Parti bunun sonucu aslında. Yani AK Parti Tamamen bağnaz bir, evet, tamamen bağnaz bir kesimin karşısına çıkıp onu adım adım değiştiriyor değil.
Var olan bir tabanın üzerine geldi.
Aksine 90'lardan beri başlayan bir dönüşümün çocuğu. Bunun doğal uzantısı. O yüzden de çok muhtemelen AK Parti içinde de aynı yapsaydık bu çalışmayı, sırf parti içi ya da sırf parlamento grubu çok benzeyen bir şey çıkacaktı.
Hı hı.
Yani onu AK Parti her kademesinde taşıyor. Hatta şunu söyleyeyim, üst kademeye çıktığımız zaman daha da çok taşıyor. Üst kademede bu anketi yapsak 42'ye 21 değil, çok muhtemelen 60'a 10 vesaire gibi oranlar çıkacaktır.
Peki programımızın sonuna geldik. Şimdi AK Parti'yle konuştuk, seçimi konuştuk, anketleri konuştuk. Ben şimdi sizden bir değerlendirme almak istiyorum. 7 Haziran'da nasıl bir sonuç bekliyorsunuz? Kim ne kadar nasıl oy alabilir?
Yani en büyük parti AK Parti, bir kere oradan başlarsak benim şu anda gördüğüm kadarıyla hangi oy oranını çıkarırsa çıkarsın 20 milyonun altında oy bulan, sayı olarak bulan hiçbir anket, yani güvenilir anket görmedim ben şu ana kadar. Dolayısıyla burada ve AK Parti karşıtı olduğu bilinen firmalara da bakıyorum. Dolayısıyla 20, 20,5 vesaire gibi bir oy oranı, oy sayısı var. Almanya ve Avrupa hariç. Oradan kabaca 1 milyon oyun geleceğini varsaymak mümkün. Bu da AK Parti'nin oyunu minimum 20,5, 21, 21,5 falan böyle bir yerde 21'in biraz altı biraz üstünde tutuyor. 21, 21,5 oy da eğer %85 katılım olur ise %44'e geliyor. Bu bence AK Parti'nin alabileceği minimumdur. Bunun altında ben AK Parti minimum %44 alır.
Minimum diyorsunuz bu oy.
Maksimum eğer bütün bu Orta Anadolu şeyleri, MHP'lilerin hepsi gelseydi vesaire falan filan gideceği yerde 48-49'lardır. Bunun da olma ihtimali çok gözükmüyor bu şu andaki kargaşa ortamında. Demek ki ben 46'nın epeyce gerçekçi bir tahmin olacağını düşünüyorum AK Parti için şu anda.
Cumhuriyet Halk Partisi
Cumhuriyet Halk Partisi daha kapalı kutu. Çünkü bu kolaj özelliği nedeniyle kimi hangi söylemiyle ne kadar etkiliyor ve davet ediyor bilmiyoruz.
nedeniyle
Ve seçim kampanyası çok daha popülizan ve reklama yönelik bir kampanya. Şimdi dolayısıyla bu daha geniş bir yelpazede hareket eden ve diğerlerinin ne yaptığına göre de değişik sonuçlar alabilecek olan bir CHP. Ama ben burada gene 23'ün altında bir CHP hayal etmiyorum.
olmayacağını düşünüyorsun.
Özellikle Alevi açılımının olumlu bir katkı olacağını, bu profesyonel reklamcılığın da bir yerde bu işi sabitleme yeteneğinin olduğunu düşünüyorum.
Destek olur.
Yani 25-26
28'i bulma ihtimali olur mu?
ben öyle bir ihtimalin olabileceğini hiç sanmıyorum. Yani Hiçbir şekilde oraya yani oy oran katılım düşük olsa da yüksek olsa da öyle bir oy oranının çıkacağını düşünemiyorum şu anda. MHP için de gene bir böyle bir salınım şeyi var ama daha dar.
MHP'de sanki bir yükseliş var.
15-16,5 arasında onun da oy kazanabileceği yerler sınırlı, oy kaybedeceği yer de sınırlı ve bu toplamda %3'ün içinde dönüyor bu. CHP'de çok daha geniş bence bu yelpaze. O %3'ün de tümüyle MHP'nin yanında olma şansının da çok fazla olduğunu düşünmüyorum.
Tümüyle yanında olursa 18-19 mu olur?
Bence 17'li rakamları pek geçemez. 17,5 olur mesela diyelim ki.
En yüksek rakam.
En fazla bence oraya olur.
Ama 15-16 arasında kalacağını düşünüyorsunuz.
Ben öyle düşünüyorum ve HDP'nin de 9-9,5'larda duruyor ve oradan çok fazla bir çıkış ihtimalini de şu andaki söylemiyle görmüyorum.
Şimdi HDP yapı.
Son haftaya girildiğinde müthiş bir başka bir atak yapma şansı olabilir mi? Doğudan veya batıdan ek bir oy patlaması daveti üretebilir mi? Çok gerçekçi gelmiyor bana. Giderek konsolide olacağını sanıyorum. Son haftada herhangi bir değişikliğin olmama ihtimali, olma ihtimalinden çok daha fazla. Ve seçimler sonuna doğru yaklaştıkça daha belirgin, daha istikrarı ima eden, daha büyük partileri ima eden tercihleri ortaya çıkartırlar. O yüzden de eğer kararsızlar 2-3 hafta öncesinde çok dara inmemişse o noktadan sonraki kararsızların CHP ve AK Parti'yi biraz daha yarım puan, bir puan yukarı taşıma şansı olur. HDP'yi olma ihtimali çok az.
Yani siz HDP'nin barajı geçme ihtimalinin çok zor olduğunu düşünüyorsunuz bugünkü.
HDP eğer Mayıs ortasındaki anketlerde %11'i yakalamış ise Haziran başında %10'u garantileme şansı belki vardır. Ama %11'e çıkamayan bir HDP Mayıs ortasında, Mayıs sonu, Haziran başında o oranı tutamayacaktır diye düşünüyorum ben. O oran aşağı doğru inecektir. Çünkü sayı artmazken daha şeyin başında konuştuk programın, kararsızlar çok muhtemelen büyük partilere doğru bir kayma gösterirler.
Ya dolayısıyla bugün 9.5, 9.8'lerde gözüken oyun da yükselmesi ihtimalinden ziyade daha azalma ihtimalinin daha yüksek oldu.
İhtimali daha az. Daha az. Sıfır değil tabii bunlar ama aşağı inme ihtimali daha yüksek, yükselme ihtimaline kıyasla.
Evet. Peki çok ciddi bir değişiklik ya da bir siyasi söylem tutturamazsa bu şekilde devam eder diyorsunuz. Ve mitinglerin buna ne kadar etkisi olur? Bütün siyasi partiler için söylüyorum. Yani mitinglerden bir ne elde ne edilir?
Yani mitinglerin Doğrudan oy üzerinde bir etkisi olduğuna dair hiçbir somut çalışma yapılmış değil. Türkiye'de gerçekten hani güvenilir anlamda. Yani o mitinge geldiği için oyunu değiştiren veya hani belirli bir oranda hani tereddütü vardı da o tereddütün tamamen gittiğini söyleyen insanlar olmuyor. Genellikle mitingler zaten ne aradığını bilen insanların gidip toplandığı yerler olarak.
Biraz da moral motivasyon mu oluyor?
Aynen, yani orada olmayla ilgili bir durum. Ama bir gövde gösterisi ve de bir tür özgüven sağlıyor insanlara.
Meydan okuma.
Belki de o insanların mitingden sonraki siyasi faaliyetlerini etkiliyor. Bu anlamda mitinglerin bir önemi olabilir. Yani mitingden coşkuyla ayrılan insan gidiyor ve bir belki de başka bir insanı daha kendi partisine çekmek için belki konuşuyor ya da başka bir şey yapıyor. Oradaki aura belki o şehre bir biçimde farklı kanallardan yayılabiliyor. Bu motivasyonu verebiliyorsa bir miting kendi tabanına, bunun belki bir karşılığı var ama yoksa o mitingin bizatihi bir insan kanaatlerini değiştirdiklerini çok sanmıyorum ben.
Program başında da söyledik, 4 hafta kaldı. Ne zaman hani çok ekstrem bir durum olmaz, işte bombalar patlar ya da ekonomik kriz olur ya da başka bir ekstrem konular olur. O zaman hani oy verme eğilimlerinde değişiklik olabilir. 4 hafta kala ya da ne zamana kadar artık bu kanaatler neyse o çıkar denilebilir mi?
Yani burada burası biraz işin psikolojisi de söz konusu burada. Yani bir kere Haziran 7, Mayıs sonu diye bir şey var. Yani Mayıs sonuna kadar insanlar karar vereceklerdir ve Mayıs'ın son haftası bence daha yoğun olarak bu baskıyı hissedecektir insanlar. Bir karar sahibi olmak. Çünkü son güne kararsız gitmek iyi de bir şey değil duygu olarak. Yani insanlar bir hafta öncesinden kararını bilip hatta etrafına söyleme ihtiyacı da duyacaklardır.
Biraz da
O son haftası kritik bence.
aslında yönetmen arkadaşım bitirmemiz gerektiğini söylüyor ama küçük bir şey daha sormak istiyorum. %46 aldığını düşünürsek HDP barajı geçemezse ne kadar milletvekili çıkarabilir? Barajı geçerse nasıl bir tablo çıkar?
Yani ben barajı, yani şöyle simülasyonlar var.
Hesapladınız mı?
Simülasyonlara baktığımız zaman ben 330'un hemen altıyla 275'in hemen üstü, yani 285 ile 325 gibi rakamlar arasında bir dağılım olacağını düşünüyorum.
Bir dağılım olacağını
Çünkü HDP'nin barajı geçip geçmemesi arasındaki milletvekili sayısından kabaca 45 tanesi AK Parti'den gelecek milletvekilleri olacak. Onu indirecek aşağı. Dolayısıyla o 45 kişi ya AK Parti'de gözükecek ya HDP'de gözükecek.
ya da HDP'de gözükecek.
Kabaca sayı bu.
Çok çok teşekkürler programımıza katıldığınız için.
Rica ederim.
Sevgili seyirciler, müzakereyi bitiriyoruz. Akşam Gazetesi yazarı Etyen Mahçupyan'la siyasi değerlendirme yaptık. Seçimleri konuştuk. Önümüzdeki hafta tekrar aynı saatte buluşmak ümidiyle. Hoşçakalın.